Evet, Afrika Togo'dan selamlar, saygılar. Viele Grüße aus Afrika Togo. So, TikTok'tan jetonlar geldi. Söz verdim. Gelen jetonların hepsini Afrika'da güzel bir yardım yapacağım diye. Bu yardımı bu köyde yapıyorum. Köy geceleri kapkaranlık. Bu köye üç tane latern yani ışık taktırıyoruz solarlı. TikTok'tan gelen hediyelerle. Bu köy gece yarısı artık aydınlanacak sizin sayenizde. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Gelen her jetonu buraya veriyorum. yüz elli üç dolar geldi şu ana kadar. yüz elli doları düz olarak buraya bırakıyorum. yüz elli dolar yapıyor. seksen iki bin beş yüz sefa. Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin. Şimdi seksen iki bin beş yüz doları, seksen iki bin beş yüz sefayı köyün kralına yani Stammältestine vereceğim. Allah razı olsun. Bütün TikTok'tan gelen hediyelerin parası burada. Hepsini bozdurdum şimdi ve bunu şimdi e, köyün şefine veriyorum ve üç tane buraya e, sokak lambası gibi lamba taktıracağız solarlı. So, wir haben jetzt hundert, über hundertfünfzig Dollar von TikTok bekommen und diese Geld werde ich dann Dorfchef geben und Dorfchef wird hier drei Stück Laterne bauen. Die Dorf ist über Nacht dunkel. Jetzt wird das durch TikTok-Geschenke, wird die Dorf heller abends. Vielen Dank. Allah razı olsun. Bu insanları aydınlığa ulaştırdınız jetonlarınızla. Şimdi parayı takdim ediyorum. yüz elli dolar yapıyor seksen iki bin beş yüz sefa. beş bin, on bin, on beş bin, yirmi bin, yirmi beş bin, otuz bin, otuz beş bin, kırk bin, kırk beş bin, elli bin, elli beş bin, altmış bin, altmış beş bin, yetmiş bin, yetmiş beş bin, seksen bin, seksen iki bin, seksen iki bin beş yüz sefa. Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin. Herkes burada çok mutlu. Sağ olun, var olun. Evet, köyü aydınlatıyoruz artık. Allah hayrınızı kabul etsin. Allah razı olsun. TikTok'tan gelen bütün jetonların parasını takdim ettim. Artık burası gerçekten e, aydınlığa kavuşuyor. E, sağ olun, var olun.
TikTok'tan gelen yardımlarla, TikTok'tan gelen jetonlarla köyü aydınlatıyoruz. Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin. Evet. Köyün durumunu göstereceğim size bir. Ich werde die Dorf kurz mal zeigen. Die feiern da. Hier ist abends dunkel. Stockdunkel. Jetzt drei große Laternen werden gebaut in offene Stellen. Bonjour. Bonjour Papa. Evet. TikTok'tan gelen paralarla bu köyü aydınlatıyoruz. Allah razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin. Von TikTok die kommende Gelder werden hier So- Solarlaterne gebaut. Knapp über hundertfünfzig Dollar ist angekommen. Und diese hundertfünfzig Dollar ist von TikTok hier in diesem Dorf angekommen. Hier haben wir auch Brunnen bauen lassen. Buraya bir tane de kuyu açtırdık.
Sağ olun, var olun. TikTok. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Afrika Togo'dan selamlar, saygılar. Afrika Togo'dan selamlar, saygılar.